Merhaba. Bugünkü dersimizde Adobe Acrobat Pro ile PDF dosyalarını düzenlemeyi öğreneceğiz. PDF dosyaları üzerinde nasıl değişiklik yapabiliriz, sayfa ekleyebiliriz ya da nasıl sayfa silebiliriz? Bunları göstereceğim. Mesela bu sayfamızda sayfamız ters çıkmış gördüğünüz üzere. Montaj sırasında yapılmış bir hata olabilir, unutulmuş olabilir. Bunu montaj dosyasını düzeltmek yerine doğrudan Adobe Acrobat Pro ile düzeltebiliriz. Araçlar kısmından sayfaları organize geliyoruz. Bozuk çıkan sayfamız bu. Bunu şuradaki oklarla yönünü çevirerek düzeltebiliriz. Ya da bir sayfamız fazla gelmiş olabilir. Mesela şunu istemiyorum. Bunu delete tuşuna bastığım zaman silebiliyor. Ya da şu yanda bulunan çöp kutusu ikonuna bastığınız zaman da PDF dosyası üzerinden silmiş olabiliyorsunuz. Mesela sayfa ekleme de yapabilirsiniz. Bu PDF dosyasına mesela bir sayfayı unutmuş olabilirsiniz. Sonradan eklemek istemiş olabilirsiniz. Şuradan mesela tek sayfamız var. Bunu direkt sürükleyerek nereye eklemek istiyorsanız, kaçıncı sayfaya eklemek istiyorsanız oraya atmanız yeterli. Dosyamız geldi gördüğünüz gibi. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra kaydet tuşuna basmamız yeterli. Dosyamız bu şekilde kaydedilmiş oldu. Gördüğünüz gibi düzeldi burası. Bu sayfa. Bu tek sayfa eklemenin, yani sonradan sayfa eklemenin en güzel özelliği aslında şu: 50 sayfalık ya da 100 sayfalık işler yaptığınız zaman, tasarımlar hazırladığınız zaman mesela PDF'i çıkardınız. Ancak bir sayfada bir hata gördünüz ve değiştirmek istediniz. Montaj dosyasında değiştirdiğiniz zaman bütün dosyayı tekrar PDF olarak çıkarmak biraz daha uzun sürecektir. Bunun yerine sadece tek bir sayfayı, yani düzenleme yaptığınız sayfayı PDF olarak çıkarıp Acrobat Pro üzerinde o sayfayı değiştirmeniz daha hızlı olacaktır. Sizin için de daha kolay olur. Sayfa ekleme yöntemi bu şekilde. Bununla birlikte sayfa kırpmayı da göstereceğim. Mesela şurada taşma payı olan bir işimiz var. Baskıya gidecek bir iş. Bunun mesela bir yerde paylaşmak istediğiniz ancak şu çizgilerin çıkmasını istemiyorsunuz. Bunu en kolay yapacağınız yöntem yine araçlardan PDF düzenleme. PDF düzenle dediğimiz zaman karşımıza gördüğünüz gibi düzenleme kısımları geliyor. Burada yapacağımız işlem sayfayı kırpmak. Sayfaları kırpa bastıktan sonra Şuradan neresi görünmesini istiyorsak ben çizgileri almayacak şekilde çiziyorum. Çizdim. İki kere üstüne tıklıyorum. Karşımıza şöyle bir sayfa geliyor. Burada hiçbir ayarı değiştirmiyorum şu an. İşim sadece şurayla bütün sayfalarda gerçekleşmesini istiyorum bu eylemin. O yüzden tümünü seçiyorum. Tamam dedikten sonra kırpma işlemi gördüğünüz gibi tamamlanmış oldu. Şurayı kapattıktan sonra kaydede basıyorum ve işlemim tamamlanmış oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.